1 Kasım'dan önce karşına çıktıysa, burada duyman gereken bir mesaj var demektir. Aklınızdaki kişinin bencil ve ben merkezci tavırları şu anda oldukça dikkat çekiyor. Beni kırıyorsun, soğutuyorsun böyle yaparak diyor ama kendi davranışlarının sizde yarattığı etkiyi düşünmüyor. Özellikle olarak adının içerisinde M harfi, D harfi, R harfi, Y harfi, T varsa, olmak zorunda değil, dikkatlice dinle. Bu kişi seni ve sizi düşünmeden hareket etmiş olarak görünüyor. O üzülür, kırılır diye düşünmeden hayatını yaşamış olarak görünüyor. Zamanında sana ve ilişkinize elinden geldiğince güzel ve ince bakan, sizin için notlar hazırlamış olabilir, küçük jestler yapmış olabilir, beraber sahil oturmalarına gitmiş olabilirsiniz, hatta size özel bir kafe, mekanınız olmuş olabilir, özel hissettiren kişi o değilmiş gibi davranmış olabilir. İkinizin arasında yarım kalmış bir ilişki var. Siz böyle adlandırıyorsunuz. Tamamlanamamış, aniden bitirilmiş ya da bir kenara atılmış. Özellikle de sevginizin en yüksek olduğu zamanda yarım bırakılmışsınız. Uzaklığınız ve ayrılığınız bir yana ayrılık sürecinde sizin için yaptıkları, minimal konuşmaların bir yana şu sıralar sessizlik içinde ve size karşı oldukça ilgisiz. Sanki artık yokmuş gibi, tamamen gitmiş gibi hissediyor olabilirsiniz. Aranızdaki iletişim problemleri sizin için her zaman sarsıcı olmuş, çünkü sabahlara kadar konuşabildiğiniz kişinin ağzından şu an cımbızla bile laf alamıyorsunuz. Oysa zamanında size karşı ses tonu bile yumuşamış, çocuksulaşmış bir insandan bahsediyoruz burada. Sert ses tonuyla zaman zaman kayıtsız bir şekilde sesini yükseltmiş ve kalbinizi kırmış olsa da, bu halini hiç sevmiyorum, dediğiniz kişiden bahsediyoruz. Şu sıralar bir türlü konuşamıyoruz, bir daha da konuşamayız herhalde diyorsunuz. Onunla hala konuşmak istediğiniz şeyler var ama bunlar aranızın bozukluğuyla alakalı değil de daha çok gündelik sevinçlerinizi ve üzüntülerinizi aktarmak, beğendiğiniz bir gönderiyi ona göndermek ve hayatınızın gidişatını paylaşmakla alakalı. Hala her şeyinizi ona anlatmak istiyorsunuz ama o bir bakıma sessizliğiyle her geçen gün sizi istemsizce kırıyor. Kırıldığınız için onu suçlamıyorsunuz ama burada olsaydı kırılmazdım diye içinizden geçiriyorsunuz. Bu insana çok değer verdiniz. Küsken, ayrıyken ya da araya engeller girmiş olsa bile bu zamana kadar onun için her şeyi yaptınız. Bazılarınız evinden tut kıyafetlerine kadar eşya almış olabilir. Şunu belirtmek isterim ki her şeye rağmen ve her şeyden önce siz kendisinden daha güçlüsünüz. Zamanında benim için doğru olan kişi, bu kişi dediğiniz bu insan şu anda sizi düşünmeden hayatına bakıyor. Şu anda hayatında maddi manevi sıkıntılar mevcut. Kimseye aktarmadığı dertleri, uzun gece oturmaları da hala mevcut. Özellikle bu insanın evinde sürekli oturduğu bir köşe var ise, orada zamanını geçiriyor. Balkonda bir sandalye ya da salonda bir köşe koltuk olabilir.
Dışarıya belli etmeden içten içe üzülüşleri, kafaya taktığı mevzuları var. Düşünceleri arasında hala varsınız. Düşünmeyi reddetse bile varsınız. Düşünmeyi reddettiği bu düşünce size düşündüklerinden daha kıymetli onun için. Geçtiğimiz 2 ay içerisinde bu kişiyle iletişim kurmuş iseniz söylediğiniz bir söz, bu insanın kafasına takılmış olarak görünüyor. Konuşmadıysanız eğer söylediğiniz son söz kafasına takılmış diyebiliriz. Aranızda şu anda garip bir sessizlik hakim. Kendince kendi içine kapandığı ve sadece arkadaş çevresine odaklı yaşadığı bir hayatı var. Bu alan dışarısında sadece başkalarıyla flörtleşmek için çıkıyor ama başarısız oluyor. Aklınızdaki kişi kötü bir insan değil, kötü yanına denk geldiğiniz bir kişi sadece. Bu yüzden onu suçlayarak bir yere varamazsınız. İçten içe ilk başta onun kalbini sevdiğinizi de unutmayın. Kendisinin büyük güven problemleri de var. Şu sıralar ailesiyle daha yakın olan birisi. Aile fertlerine karşı daha saygılı diyebilir, ancak şu anda kendi sınır çizgilerini çizerek onlara karşı daha kuralcı diyebiliriz. Bu kişiyle şu anda aranızda bir üçüncü kişi görünüyor. Yeni bir flört partner, aranıza girip çıkmış fakat hala düşünülen eski bir sevgili, aile hayatındaki kişiler, maddi problemler, kültürel farklılıklar diyebiliriz. Şu an karşınızdaki kişinin sessizliğinden kaynaklı şüphe durumunuz söz konusu. Hayatında biri olduğuna ya da bir başkasıyla konuştuğuna karşın olan şüpheniz şu anlık doğru, aradan çekilecek bir üçüncü kişi enerjisi. Onun hayatına giren bu üçüncü kişi karmasını yaşamasına sebep olacak. Onu kalben kendine getirecek darbe, bu üçüncü kişiden gelecek. Onunla aranızda felaketler olmuş olsa da, yalanlar olmuş olsa da ve hatta bazı yalanların gerçeklerini yeni öğrenmiş olsanız da yaşamış olduğunuz bu durumlarda sizi kendinize getirdi. İçinizdeki umut sönerken ve belki de söndüğünde tekrardan onu karşınızda göreceksiniz. Ben adım atayım diye düşünüyorsanız yapmamalısınız. Zaten yeterince şey yaptınız ve söylediniz. İletişim adımı bu kez ondan gelecek.